Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere balık tutma yarışmasına katılamayanlar için çözüm olabileceğini düşündüğüm bir yöntem göstereceğim. Bildiğiniz gibi belli bir sorundan kaynaklı Android, mobil ve tablet oyuncuları balık tutma yarışmasına katılamıyor. Sebebini eminim yakında geliştiriciler çözecektir ama bu sorun çözülene kadar bilgisayardan girerek yapabilirsiniz. Bilgisayar ile oyuna girdiğinizde etkinliğe katılmanıza izin verecek. Nasıl olduğunu şimdi size gösteriyorum. Şu an bilgisayardan bağlandım ve etkinliğe katılabiliyorum. Eğer bilgisayarınız yoksa güvendiğiniz bir arkadaşınıza sadece 2 dakikalık hesabınızı vererek yarışmaya katılmanızı sağlayabilirsiniz. Yem ve olta aldıktan sonra tekrar kendi cihazınıza mobil veya tablet veya iPad gibi cihazlarınızdan giriş yapabilirsiniz. Kaldığınız yerden devam ediyor olacaktır. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Aklınıza takılan soru veya merak ettiğiniz bir durum varsa yorumlar ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I need whatever the hell could make me happy. And I